Birazdan seni almaya geleceğim Gürol.
He? Tombiş bana bir şey mi dedin?
Ne oldu Göğe amca?
Tombiş diyorum, film izliyorum, bana bir şey mi dedin anlamadım.
Yok Göğe amca, ben sana bir şey demedim. Yemek yiyorum burada, görmüyor musun?
Allah Allah ya, sanki bana seslenmişsin gibi geldi de. Neyse iyi, ben film izlemeye devam ediyorum.
Buradayım Gürol. Hadi birazdan çok eğleneceğiz.
Ya Tombiş ne oldu ya, ne bir şey mi söylüyorsun?
Ya Göğe amca ben sana ne söyleyeceğim, yemek yiyorum, görmüyor musun burada?
Ya Tombiş bak, beni trollüyorsan var ya seni çok fena yaparım he.
Ya seni falan trollemiyorum. Görmüyor musun, yemek yiyorum burada.
İyi tamam bakalım. Allah Allah, bir yerden sanki ses duyuyorum. Sanki Tombiş'in sesi gibi geliyor ama neyse, film izlemeye devam edeyim.
Merak etme, canın acımayacak.
Bak Tombiş bana bir şey mi söylüyorsun? Film izliyorum diyorum, anlamıyorum ya.
Ya bir şey demiyorum. Görmüyor musun, yemek yiyorum ben orada.
Ya yürü git ya. Beni trollüyorsun kesin ama bir film izlettirmedin Tombiş bana.
Ya ben sana bir şey söylemiyorum ki, seslenmiyorum ki ben sana.
Ya yürü git, aynen aynen. Başka kim seslenecek Tombiş, ruhlar mı seslenecek? Allah Allah, ben gidiyorum hadi uyumaya.
Aman be, ne yapıyorsan yap, ben de burada yemek yiyeceğim, sonra uyurum zaten ben de.
Bir film izletmedin Tombiş ya. 2 dakika şurada bir film keyfi yapalım dedik arkadaşlar. Tombiş bir türlü film izletmedi. Habire bana bir şeyler söylüyor. Bir şeyler sesleniyor. Aman neyse, ben de yatayım bari, yatağımda uyuyayım ya. Zaten akşam oldu. Saat gece 3 oldu arkadaşlar. Bir güzel şöyle bir uyku çekeyim şurada.
<laughs> Seni yiyeceğim Tombiş.
Olamaz! Göğe amca! Göğe amca! Göğe amca! Ah, ah! Göğe amca! Uyan Göğe amca, uyan!
Tombiş ne oldu ya? Niye uyandırıyorsun beni?
Göğe amca çabuk aşağı gel. Aşağıda bir canavar vardı. Ve sana benziyordu.
Ne? Bana mı benziyordu, canavar mı vardı?
Evet, boynu upuzundu Göğe amca. Gerçekten çok korktum. Lütfen aşağı gel benimle. Ben oraya tek başıma gidemem.
Tombiş ne canavarı, neyden bahsediyorsun? Uyuyorum, görmüyor musun ya?
Ya bırak şimdi uyumayı. Aşağıda canavar var diyorum. Gelsin hadi.
Of Tombiş iyi tamam, bırak beni, alma kucağına. Hani nerede canavar?
Aşağıda aşağıda gel bak, göstereceğim sana şimdi. <laughs> Oradaydı Göğe amca. Bak bak şurada köşedeydi. Tam şuradaydı hem de. Tam şurada, tamam mı?
Hani? Nerede canavar? Bir şey yok burada Tombiş.
Daha demin buradaydı Göğe amca. Vallahi buradaydı, ben koltukta uyuyordum. Geldi seni yiyeceğim dedi. Aa, çok korktum Göğe amca.
Ya yürü git Tombiş ya. Beni mi trollüyorsun? Bak sabahtan beri beni trollüyorsun. Evimden kovarım seni he.
Ya seni trollemiyorum ben. Göğe amca senin yanında yatsam olur mu lütfen? Çok korkuyorum lütfen.
Benim yanımda mı yatacaksın?
Evet, çok korkuyorum.
İyi tamam gel yat ama bak var ya, bir trollersen, bana bir korkutursan beni var ya, seninle küserim he.
Tamam vallahi bir şey yapmayacağım. Ama bekle, şu masaları şuraya koyayım da canavar buraya gelmesin.
Allah Allah, bu Tombiş arkadaşlar vallahi iyice yemiş kafayı. Ben yatıyorum Tombiş, tamam mı? Beni rahatsız etme.
<laughs> İkinizi de yiyeceğim.
O ses neydi ya? Tombiş sen mi yaptın?
Ben yapmadım. İşte o canavardan geldi, canavardan.
Canavardan mı geldi?
Evet Göğe amca. Aa, şu an evin içinde.
Bir saniye, evet gerçekten Tomuş, bu sefer ben de duydum bu sesi. Beklesene be, şurada sandıkta kameram vardı. Bu kamera sisteminden evi bir kontrol edeyim en iyisi. Şöyle bir kameralara bakalım arkadaşlar. Şu an salondayım. Şu an salonda hiçbir şey gözükmüyor. Neyse bir de şöyle diğer kameralara bakayım en iyisi. Bir de buraya bakalım. Ha, bu ne? Bu da ne? Bu da ne?
Göğe amca gördün mü? Bak sana benziyor, boynu upuzun.
Bir saniye Tomuş. Bekle dur, salon kamerasına gireceğim hemen. Salon kamerasına bakıyorum. Oğlum bu ne böyle?
Göğe amca bu senin korkunç hali mi, ne bu?
Bilmiyorum Tomuş ama gerçekten de çok korkunç. Şuna bak. Gözleri kocaman. Boynu upuzun. Ne yapıyor? Şu an etrafa bakıyor Tomuş. Sanırsam bizi arıyor.
Evet Göğe amca. Aa, deliye doğru gitti yine.
Bir dakika dur, deliğin oradaki yeniden kamerayı açmam lazım bir saniye. Ay evet Tomuş. Orada bir delik var. Ve aşağı doğru indi. Tomuş kameradan çıktım. O deliğe gidelim bakalım oğlum, benim evimde öyle bir delik yoktu ki.
Göğe amca var mıydı peki?
Yoktu diyorum oğlum, anlamıyor musun ya? O delik nasıl oluştu bilmiyorum. Gel gel Tomuş, aşağı inelim. Ama o neydi arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Hiç böyle bir canlı yaratık, canavar, böyle bir karakter görmedim. Tomuş yeniden o deliğe girdi değil mi?
Evet Göğe amca. Bak şuradaki yere giydi.
Allah Allah. Oğlum benim evimde böyle bir şey yoktu ki merdivenimin altında. Ben buraya ancak böyle ıvırımı zıvırımı, gereksiz eşyalarımı koyardım.
Valla Göğe amca. Baksana evin altında demek ki böyle bir gizli geçit var.
Evet Tomuş, dur bakalım bir aşağı inelim mi, ne dersin?
Göğe amca canavar aşağıda ama.
Ama Tomuş eğer canavarın evi aşağıdaysa onu yok edebiliriz belki.
Göğe amca dikkatli olalım ama bak ben korkuyorum.
Tamam tamam, hadi gel bakalım, dikkatli dikkatli aşağı inelim. Oo, aşağısı bayağı bir karanlık. Şuna baksana, hiç göremiyorum, ucu bucağı görünmüyor merdivenin.
Göğe amca seni göremiyorum şu anda.
Gel gel Tomuş, sesime doğru gel. Aa, bir saniye, bir dakika. Burada bir kapı var. Ha? Aa, burası neresi lan böyle? Bu da ne?
Göğe amca. Oha bunlar ne böyle?
Tombiş gerçekten şuna bak. Oha, burası neresi abi? Evimin altında böyle bir yer mi vardı benim? Vay canına. Ve her yerde kilitli kapılar var arkadaşlar. Şunlara bakın. Acaba bu kapıların arkasında ne var?
Göğe amca, Göğe amca.
Ha efendim Tombiş, ne oldu?
Göğe amca bak burada bir tane sandık var.
Sandık mı var? Oha oğlum, sen bunu nasıl gördün böyle ya kapkaranlıkta? Bir saniye açayım mı? Aa Tombiş anahtar çıktı.
Yaşasın! Göğe amca şu kapıları açalım. Bakalım arkasında ne var?
Evet Tomuş gel, bence de bakalım bir. Ama gerçekten de çok garip arkadaşlar. Buranın varlığından haberim bile yok yani. Evimin altında böyle bir yer varmış, haberim bile yok yani. Daha şu an öğreniyorum. Neyse hadi gel bakalım Tomuş. Kapıyı açıyorum. Ha, bu ne ya?
Tombiş burası bomboş. Burada hiçbir şey yok.
Bir de diğer kapıları açsana Göğe amca.
Evet gel bakalım, bir de diğer şöyle kapıları açalım en iyisi. Bakalım bu neymiş, şöyle şurayı açtım. He? Tombiş burada da hiçbir şey yok. Burası da boş. Bir de şurayı açalım bakalım bir. Burada bir şey var mı? Burada da hiçbir şey yok.
Göğe amca bu ne ya?
Vallahi ben de anlamadım ama canavar kesin buradan bir yere gitti Tombiş. Burada olmadığına göre kesin bir yerdedir burada.
Evet Göğe amca bak burada daha kapılar var. Buradaki kapıları da açalım.
Aynen aynen öyle yapacağım zaten. Bekle şunları da şöyle bir açalım. Burası da boş bir yer çıktı. Şunları atalım şöyle elimizden de. Bir de şunu açalım Tombiş. Bakalım acaba burada bir şey var mı? Bu canavar nereye gitti abi o zaman ya? Son bir tane kapı var kaldı.
Göğe amca onu mu açacaksın?
Evet Tombiş, başka çarem yok. Başka nereye açayım? Hadi gel bakalım. Bir de şu kapıyı açalım bakalım. Ah, Tombiş orada. Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Göğe amca çok korkunç orada gece içeri gördüm.
Evet Tombiş. Ah, şu an orada.
<laughs> Kendimi daha da çok geliştirmek için kendime biraz daha kara büyü yapmam gerekiyor.
Ne? Tombiş duydun mu?
Evet Göğe amca kendini geliştirmek için kara büyü yapacakmış kendine.
Ana evet oğlum, bu canavar ne ya? Tombiş gel gel içeri girelim, ona gözükmeden saklanalım. Çabuk gel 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 gel. Şöyle kapıyı kapatalım da fark etmesin geldiğimizi arkadaşlar. Şöyle bakıyorum bir. Tombiş canavar nerede şu anda, görebiliyor musun?
Vallahi Göğe amca ben hiçbir şey göremiyorum.
Evet Tombiş, baksana burada bir sürü sandıklar var. Neyse ellemeyelim de. Gel gel. <gasps> Ah, Tombiş önünden geçti.
Göğe amca altımı yapacağım korkudan.
Şşş, sakın bak sakın. Tamam mı?
Göğe amca bana korkudan hoşum geldi.
Tombiş sakın osurayım deme.
Göğe amca.
Allah senin cezanı vermesin Tombiş.
Buradan bir ses mi geldi?
Ah Tombiş gel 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 gel, çabuk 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 çabuk, koş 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 koş. Ah, arkadaşlar olamaz. Tombiş senin yüzünden az kalsın yakalanıyorduk.
Burada bir iğrenç bir koku var.
Tombiş var ya, bir daha eğer osurursan sana var ya çok kötü şeyler yapacağım ha.
Ne yapayım Göğe amca korkudan geldi.
Neyse hadi gel. Buranın acaba ilerleyen bir kısmı var mı? Kapı falan var mı? Gel bir bakalım. Şöyle bakıyorum her tarafa. Burada bir şey yok. Aha Tombiş şuna bak. Burada bir tane demir kapı var ama düğme yok.
Etrafa bakarım mı? Etrafta sandıklar vardı.
Aa evet doğru söylüyorsun. Aha bir dakika. Burada bir tane sandık var. Aa, sandıkta hiçbir şey yok arkadaşlar. Gel gel gel, canavarı gözükmeden Tombiş. Aa burada bir tane daha sandık var. <gasps> Tombiş orada. Tombiş orada. Buraya gel, buraya gel. Çabuk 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 gel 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 gel. Abi abi fark etmesin bizi. Aman diyeyim fark etmesin. Aha burada bir tane daha sandık buldum. Şöyle bakıyorum. Abi bu sandıkların hepsi boş. Burada da var. Tombiş.
Göğe amca bu sandıkların içinde büyük ihtimal anahtar olmalı.
Evet evet büyük ihtimal anahtar var. Gel bakalım şöyle. Aa Tombiş burada bir tane daha sandık var. Aa anahtarı buldum. Bak düğme düğme.
Yaşasın!
İşte bu düğme var. Hadi gel bakalım. Gidelim de kapıyı açalım.
<laughs> Demek ki buradasınız.
Olamaz! Tombiş canavar gördü bizi. Çabuk düğmeyi koyuyorum. Gel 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 çabuk Tombiş buraya gel.
Ha, buraya gelin, yiyeceğim sizi.
Vay canına be. Tombiş ucuz yırttık.
Evet Göğe amca ama henüz yırtmış değiliz. Şuraya bak, asit parkuru var burada.
Ne? Oha bu ne? Şuna bakın arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Yerde asitler var. Abi yemyeşil. Tombiş ve dönen bloklar var. Aha, karşıda da bir tane kapı var. Karşı ulaşmamız lazım.
Tamamdır Göğe amca. Hadi gidelim oraya.
Ama dikkatli olalım Tombiş. Aşağıya sakın düşme bak, asitte yanıp gidersin, ben sana söyleyeyim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop tamamdır, buraya geçtik. Sonrasında şuraya atlayacağız arkadaşlar. Abi çok zor. Gerçekten arkadaşlar bu parkur çok zor. Şuna bakın. Burada bloklar dönüyor abi. Gerçekten de çok zor bir parkur. Bekle Tombiş, yanına geliyorum. Yanına geliyorum. Yanına geldim. Tamamdır.
Göğe amca şimdi ben de buraya atlayacağım. Atlayacağım.
Tamamdır. Bekle, ben de geliyorum. İşte bu. Tamamdır. Evet, burayı yaptık. Sonrasında arkadaşlar burayı atlamam lazım. Çok güzel. Hadi. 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 Tamam tamam. Hadi hadi Tombiş.
Geldim. Göğe amca çok az kaldı, çok az.
Evet Tombiş, bayağı biraz kaldı. Huu. Hadi bakalım. Sonra şuraya atlayalım. Sonrasında da arkadaşlar şuraya. Abi az kalsın asile düşüyordum.
Göğe amca çok zor bu parkur ya.
Evet gerçekten de zor Tombiş. Hadi bakalım, geliyorum yanına. Hop geldim. Tamam. Sonrasında şu karşıya atlamamız lazım. Aa, işte bu. Yapmayı başardık parkuru.
Hadi o zaman Göğe amca kapıyı açalım ve gidelim. Acaba arkasında ne var kapının?
Evet ben de merak ediyorum. Hadi gel bakalım o zaman. Kapıyı açtım. Ha? Bir dakika. <gasps> Oh, Tombiş, Tombiş buraya gel, buraya gel. Oğlum bu ne? Oha! Tombiş görüyor musun? Evimin altında kocaman bir köy var.
Göğe amca bu normal bir köy değil. Şuna bak. Köylerin gözü bembeyaz Göğe amca.
Evet evet. Sesleri duyuyor musun Tombiş? Sesler de çok korkunç.
Evet Göğe amca gerçekten de çok korkunç sesler.
Oğlum biz peki burada ne yapacağız? Gel bakalım. Şu köylülerin gözükmeden hemen gidelim şuradan. Arkadaşlar gerçekten de burası çok korkunç be. Vay canına. Evimin altında koskocaman bir köy. Ama etraf çok korkunç. Sanki burası ruhlar alemi gibi. Ve ayrıyeten de köylüler kendi arasında garip bir dilde konuşuyor.
Evet Göğe amca garip bir dilde konuşuyor.
Peki hiç burada bizim gibi düzgün insan yok mu anlamadım ki. Bir gelsene Tom, şöyle bir evlerin içine bakalım. Belki buralarda ipucu falan vardır. Yok, burada bir şey yok. Allah Allah. Tombiş bir de gel bakalım şu ilerlere bakalım bir. Abi çok ürpertici, çok ürpertici. Aa, gel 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 Tombiş gel, beni takip et. Şuralara bakalım bir de. Abi bu ne böyle ya?
Acaba bir konuşmayı denesek mi Tombiş köylerle?
Göğe amca bence denemeyelim, bak saldırı falan belki bir şey yapar.
Değil mi Tombiş? Bunlar normal insan değil çünkü konuşmaları bile bir garip yani, farklı bir dilde konuşuyorlarmış gibi. Neyse hadi gel bakalım. Ha? Tombiş bir baksana bir. Bu ev sanki biraz garip gibi, görüyor musun?
Evet Göğe amca. Ana kapıda uyarılar var.
Evet Tombiş evet, kapıda uyarılar var. Ne yazıyor? Burada İngilizce ayrıl yazıyor. Hemen buradan git yazıyor.
Göğe amca bir içeri girip baksak mı bir?
Olabilir Tombiş çünkü hiçbir evin önünde böyle bir ibare yok yani. Buradan ayrıldı hiçbir evin önünde yazmıyor. Tek burada yazıyor. O zaman burası önemli bir ev olabilir. Gel bir içeriye bakalım. Aa, aa, aa! Oo, Tombiş bu ne?
Göğe amca birisi ölmüş orada.
Evet. Hey. Merhaba. Hey, bizi duyuyor musun?
Göğe amca bu normal bir insan, daha öncesinde gelmiş ve galiba köylüler bunu öldürmüş.
Evet ve yanında bir tane sandık var. Sandığın yanında ölmüş. Bir saniye bakayım mı sandığa? Ha? Tombiş bu adamın burada silahı var vallahi. Mermileri falan da var. Alayım bakalım ve ayrıca bir tane kitap var.
Göğe amca kitabı oku, belki içinde önemli bir şeyler yazıyor olabilir.
Evet ben de öyle düşündüm. Bir saniye bakayım ne yazıyor? Ana evet, burada harbiden bir şeyler yazıyor. Okuyorum Tombiş. Kuyuda çok garip şeyler oluyor. Garip sesler geliyor. Sanırım doktor yeni bir şey üretme peşinde. Ve köylüler de değişmeye başladı. Aa, Tombiş baksana. Kuyuda çok garip bir şeyler oluyor demiş.
He? Göğe amca burada kuyu var mıydı köyde?
Evet bir dakika, sanırsam şurada demin geçerken bir kuyu gördüm.
O zaman kuyuya gidelim Göğe amca.
Evet öyle yapacağız. Hem silahımız da var, sıkıntı yok Tombiş. Bundan sonra çok da korkmamıza gerek yok derken abi bunlardan nasıl korkmayayım ya? Ne bunlar böyle ya? Bismillahirrahmanirrahim. İlk defa Minecraft'ta böyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Köylerin böyle garip olduğunu görüyorum. Gel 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 Tombiş. Hadi beni takip et. Abi nerede? Aha Tombiş bak kuyu orada, görüyor musun?
Evet Göğe amca.
Gel gel gel. Oraya doğru gidelim be. Aa, köylülere saldırmayalım da onlar bize saldırmasın. Gel bakalım. Ha? Bu ne? Tombiş şuna bak. Kuyuda garip izler var.
Asıl sen buna bak Göğe amca, aşağı doğru inen bir merdiven var.
Ne? Merdiven mi var? Aa evet, gerçekten burada bir merdiven var.
Aşağı inelim.
Evet hadi gel bakalım. Aşağı inelim Tombiş. Acaba aşağıda ne var çok merak ettim. Çünkü kuyudan garip bir sesler geldiğini yazmış. <gasps> Ah Tombiş şuna bak, orada bir adam var.
Seni iyi ki ürettim ve senin sayende bütün her yeri, bütün şehri ele geçireceğim. Korkunç Gürol. <laughs> Ama ilk öncelikle seni birazcık daha da güçlendirmem gerekiyor. Bu son ürettiğim iksir sayesinde daha da çok güçlü olacaksın ve evrim geçireceksin.
Ne?
Tombiş şuna bak. Adı Korkunç Gürol olmuş. Ve onu bir doktor üretmiş.
Bu yeni evrimin sayesinde daha da güçlü olacaksın. Ve her yer bizim olacak. Her yerin kralı artık ben olacağım.
Tombiş duyuyor musun? Hadi gel şu doktorun işini bitirelim.
Bence de Göğe amca. Şuna bak sen. Demek ki her yeri ele geçirmek istiyor.
Şimdi ben ona gösteririm gününü. Hey seni pislik doktor. Ellerini havaya kaldır bakalım.
He? Bir saniye. Gürol! Sen burayı nasıl da buldun?
<laughs> Nasıl mı buldum? O ürettiğin korkunç yaratık sayesinde. Onu takip ettik ve buraya geldik.
<laughs> Evet, bunu ben ürettim Gürol. Ve o canavarı senin sayende ürettim. Eğer sen olmasaydın onu üretemezdim.
Hey hey, geride dur bakalım. Nasıl yani?
Onu senin saçından ürettim. Sen uyurken gece odana geldim ve sonra saçından bir tutam aldım. Ve sonrasında yaptığım birkaç karışım iksir sayesinde korkunç Gürol'u ürettim. <laughs> Ve yeni hazırladığım yeşil iksir sayesinde de korkunç Gürol daha da güçlü olacak ve durdurulamaz hale gelecek. Bu sayede bütün dünyaya ben hükmedeceğim.
Hey, hiçbir şey yapamayacaksın. O iksiri hemen yere bırak, tamam mı? Çabuk dedim sana.
Maalesef bunu yapamam Gürol. Çünkü bunun üzerinde bayağıdır da çalışıyorum.
Eğer o iksiri yere bırakmazsan ve bu canavarı yok etmezsen senin işini bitiririm, duydun mu?
Maalesef artık çok geç. Canavar üretildi ve evrim geçirmesi gerekiyor.
Bak sana bırak dedim, yoksa senin işini bitireceğim.
Yapacak bir şey yok. İçeri gireceğim ve şimdi canavarı daha da güçlü yapacağım.
Göğe amca şunu bitir.
Aa! Al bakalım, al bakalım seni pislik doktor.
Oo!
Olamaz. Tombiş şuna bak. Allah'tan son anda elinden iksir aldım. Bir saniye. Olamaz Tombiş. Kapsül açıldığı için canavar uyanmaya başladı.
Göğe amca biz bunu nasıl öldüreceğiz?
Tombiş, bu canavarı bir silahla öldüremeyiz. Bir saniye. Etrafta illaki bu canavarı yok etme iksiri olması lazım.
Zor Göğe amca, canavar uyanıyor.
Evet Tombiş bekle. Her yere bak. Her yere bak. Buralarda bir yerde iksir olabilir. Her bir yerde iksir olabilir. Aha, bir tane sandık buldum. Bu ne? Zehir mi? Aa, Tombiş sanırsam bu zehir sayesinde canavarı yok edeceğiz.
Göğe amca son şansımız bu. Hadi ben dedim iksir attım. Canavarın üstüne atalım.
Hadi gel bakalım Tombiş. Atalım ve canavarı yok edelim. Ah, işte burada.
Göğe amca 3 deyince atalım.
Aynı öyle. 1, 2 ve 3. Aa, at Tombiş zehri.
Ha? Nasıl? Vay canına. Tombiş! Canavarı yok ettik.
Yaşasın!
İşte bu be. İşte bu. Oh. Oh, yaşasın. Canavar yok oldu Tombiş. Şehri var ya, belki de kim bilir büyük bir felaketten kurtardık.
E tabi Göğe amca, doktor duymadın mı? Bütün her yeri ele geçirmeyi planlıyordu. Bütün insanları yok etmeyi planlıyordu.
Evet ama elinde patladı. Hadi gel bakalım Tombiş. Sıra geldi buradaki korkunç köyü yok etmeye. Hadi gel o köyü de yok edelim ve evimin altındaki bütün şehri patlatalım.